Milyonlarca yıl önce, görkemli medeniyetlerden henüz eser yokken, yeryüzü sessiz ama bir o kadar da çetin bir savaş sahnesiydi. Bu, ilkel insanlarla acımasız ve yabancı doğa arasındaki bir savaştı. O çalkantılı dönemde bizden çok daha basit olan çeşitli türler vardı. Dimdik duruşlarıyla en uzak ufuklara ayak basan kaşifler olan Homo erectus'tan, buzul çağının ortasında ateş yakan ve avcılığı eşsiz bir sanata dönüştüren güçlü ve zeki Neandertallere kadar. Ama bu heyecan verici hikayelerin arkasında bir sır saklıydı. Herkesin diyarından uzakta, ıssız bir adada evrimde farklı bir yol izleyen, unutulmuş, küçük bedenli ama şaşırtıcı bir ırkın öyküsü. Avustralyalı Endonezyalı bir ekip, modern insanların Asya'dan Avustralya'ya ilk göçlerinin izini sürerken, Liang Bua adındaki bir mağarada birdenbire çok iyi korunmuş bir iskelet buldu. Bu gizemli insanlar hakkında çok az şey biliyoruz. Sanki ağzı sıkı bir sırmış gibi. Fosilleri yıllardır bulunan diğer insan türlerinin aksine bu şaşırtıcı miniklerin varlığından sadece yaklaşık yirmi yıldır haberdarız. Bu iskelet tamamen insana aitti ama temel bir farkı vardı: boyu. Bu minicik varlığa L B bir adını verdiler ve ona Flores'in küçük hanımı lakabını taktılar. Bu keşfin ardından yavaş yavaş aynı bölgede birkaç iskelet daha ortaya çıktı. Toplamda on beş kişiye ait. Araştırmacılar bunların vücutlarını ve kafataslarını incelediklerinde büyük bir şok yaşadılar. Bunlar sadece yeni bir insan topluluğu değil, tamamen yeni bir insan türüydü. Tıpkı evinizin arka bahçesinde bir uzaylı bulmak gibi bir şeydi. Şimdi asıl sorular başladı. Neden bu kadar küçüktüler? Ve bu ıssız adaya nasıl ulaşmışlardı? Çünkü Flores Adası Lombok Boğazı ile çevrili. Bu, deniz seviyesinin en düşük olduğu zamanlarda bile adayı ayrı tutan derin bir su yolu. Bu, Floreslilerin atalarının bir şekilde deniz yoluyla oraya ulaşmış olmaları gerektiği anlamına geliyor. Düşünsenize, el yapımı sallar ya da benzeri bir şeyle denize açılmışlar. Bu küçük insanların nereden geldiğine dair iki ana teori var. Belki de Floresliler, Homo habilis gibi daha eski türlerin erken bir göçünden evrimleşmişti. Çünkü ayak yapıları biz büyük insanlardan çok onlara benziyor.
Bazıları da bunların Java adasından gelen Homo erectus olduklarını söylüyor. Çünkü dişleri ve kafatasları onlarla bazı benzerlikler taşıyor. Eğer bilim insanları bu hobbitlerin D N A'sını çıkarabilseydi, belki de bu tartışmalar sona ererdi. Ama şimdiye kadar tüm çabalar sonuçsuz kaldı. Ve bu şimdilik çözülmemiş bir sır olarak duruyor. Fakat bir şey çok açık. Bu insanların küçüklüğü gerçekten tuhaftı. Başta araştırmacılar L B birin bir istisna olduğunu, belki bir hastalığı olduğunu düşündüler. Ama daha fazla iskelet bulduklarında, hayır, hepsinin bu kadar küçük olduğunu anladılar. Bulunan en uzun örnek sadece yüz dokuz santimetre boyundaydı. Ve referans alınan o ilk örnek daha da kısaydı. Yaklaşık yüz altı santimetre. Bu boyuyla Floresli günümüz cücelik sınırları içinde yer alıyor ve bin dokuz yüz doksan altı doğumlu insanların ortalama boyundan yaklaşık yüzde kırk daha kısaydı. Mbenga, Mbuti, Semang ve Andamanlılar gibi boyları yüz otuz yedi ile yüz elli beş santimetre arasında değişen gruplar gibi. İşte bu yüzden onlara çabucak Hobbit lakabını taktılar. İşin ilginç yanı, bu insanlar filmlerdeki hobbitlerden bile daha kısaydı ama kitaplardaki hobbitlerle tam olarak aynı boydaydılar. Sanki efsanelerin içinden çıkıp gelmiş gibiydiler. Ayakları da hobbitlere çok benziyordu, büyük ve düzdü. Ama ayak parmakları çok farklıydı. Filmlerdeki hobbitlerin kalın parmaklarının aksine Florezlilerin parmakları uzun ve inceydi. Bu özellikler büyük ve düz ayaklarla birleşince bu miniklerin yürürken dizlerini daha fazla bükmelerine neden oluyordu. Yürüyüşleri daha yavaş ve bir nevi daha farklıydı. Bir başka tuhaf noktada, bacaklarının kısa olmalarına rağmen bizimkilerden daha güçlü olmasıydı. Ama bu güç ağırlıklarına pek bir şey eklemiyordu. Bu insanların ortalama ağırlığı sadece yirmi beş kilogram civarındaydı. Yani bir border collie köpeğinden bile daha hafiftiler. Bu küçük cüsse ve hafiflik bilim insanlarının önemli bir soru sormasına neden oldu. Neden bu kadar küçüktüler? Bu sorunun cevabı muhtemelen Flores Adası'nın kendisinde yatıyor. Çok da büyük olmayan bir ada, neredeyse Vancouver Adası'nın yarısı kadar. Bu, çok fazla ve bol kaynağa sahip olmadığı anlamına geliyor. İşte bu durum, ada cüceleşmesi denen ilginç bir olguya yol açmış. Yani kaynak kıtlığı canlıların evrimsel baskı altına girmesine ve daha az yiyecekli hayatta kalabilmek için vücutlarının küçülmesine neden oluyor.
Bir grup araştırmacının başka bir teorisi daha var. Onlar, bu insanların küçük olmasının ve sıra dışı bilek kemikleri gibi bazı diğer özelliklerinin bir tür doğuştan gelen eksiklikten kaynaklanabileceğini söylüyorlar. Tabii herkes bu teoriye katılmıyor. Bazıları ise vücut boşluklarının hacminin bizden hiç de büyük olmadığını savunuyor. Ancak boy ve ağırlıklarının bizden çok daha az olmasının yanı sıra Floresyelilerin vücudu anatomik olarak da tamamen farklıydı. Uzaktan bakınca belki sadece vücutları göze çarpardı. Ama yakından kesinlikle bunların Homo sapiens olmadığını anlardınız. Sıra dışı ayaklarının yanı sıra köprücük kemikleri ve omuzları da çok kısa ve farklıydı. Kol kemiklerinin başı ve dirsek eklemleri daha dar bir açıya sahipti ve bu durum köprücük kemiklerinin şekliyle birleşince sanki omuzlarını hep yukarı çekmiş veya hafifçe öne eğilmiş gibi bir görüntü veriyordu. İşte bu özellik küçük boyutlarıyla birleşince onlara tamamen sıra dışı bir görünüm katıyordu. Bunların yanı sıra bu hobbitlerin çıkık bir alnı, pek göze çarpmayan çeneleri, ilkel köpek dişleri ve pek de gelişmemiş azı dişleri vardı. Farklılıklar çok çarpıcı olsa da bizimle onlar arasında benzerlikler de vardı. Bu benzerliklerin en önemlilerinden biri, Floreslilerin beyninin şekil olarak bizim beynimize çok benzemesiydi. Tek kayda değer fark beyinlerinin boyutuydu. Bu miniklerin beyin hacmi sadece üç yüz seksen santimetre küptü. Bu, Homo erectus'un beyninin yarısından az ve modern insanın beyninden üç kat daha küçüktü.
Ama vücutları da çok küçük olduğu için beyinlerinin küçüklüğü sandığınız kadar sorun yaratmıyordu. Beyinlerinin vücut ağırlıklarına oranı yine de Homo erectus aralığındaydı. Hatta beyinlerinin Brodmann alanı on olarak bilinen ve bilişsel yetenek ve düşünmeyle ilişkili özel bir bölümü neredeyse bizimkiyle aynı boyuttaydı. Bu da beyinlerinin boyutunun zihinsel yetenekleri üzerinde pek de büyük bir etkisi olmadığını gösteriyor.
Ve görünüşe göre durum gerçekten de böyleydi. Floreslilere ait kalıntılar, ateş kontrolü, hayvanları kesip parçalama ve taş alet yapımı gibi karmaşık davranışlarla ilişkilendiriliyor. Bu aletler, çevrelerindeki modern insanlar tarafından yapılan aletlere oldukça benziyordu. Gelişmiş teknolojileri onlar için çok önemliydi. Çünkü Pleistosen döneminde Flores Adası adeta gerçek bir kayıp dünya gibiydi. Bu ada devasa ve tuhaf yaratıklarla doluydu. En büyük yaratıklardan ve avcılardan bazıları normalde aklımızda pek de kabus gibi canlanmayan hayvanlardı.
Ama Flores'te, ada devleşmesi denen bir olgu yüzünden normalde küçük olan canlılar korkunç derecede büyüyordu.
Bu yaratıklardan biri Leptoptilos robustus adında cehennemi bir leylekti. Bu cins hala varlığını sürdürüyor ve çok büyük tropik leylekler olarak biliniyor. Ama robustus türünün soyu neyse ki tükendi. Bu huysuz leylek yaşayan akrabalarından çok daha büyüktü. yüz seksen santimetre boyundaydı ve kanat açıklığı üç metre altmış beş santimetreye ulaşıyordu. Neredeyse günümüzün en büyük canlı kuşları kadardı. Günümüz leylekleri gibi zayıf olsa da kemikleri çok daha ağır ve kalındı. Bu yüzden muhtemelen pek uçmuyor, daha çok yerde av peşinde koşuyordu. Muhtemelen boyunu ve keskin görüşünü genellikle farelerden ve sürüngenlerden oluşan avını bulmak için kullanıyordu. Floresli çocukları ağırlık olarak büyük farelere benziyordu ve kolayca av olabilirlerdi. Hatta yetişkinler bile büyük bir leylek tarafından avlanabilirdi.
Ancak bu leylek, Floreslilerin korkması gereken tek kuş değildi. Onlar aynı zamanda büyük bir akbabayla da birlikte yaşıyorlardı. Trigonoxeps vespasianus. Bu akbaba cinsi hala var ama Flores'te yaşamış olan türü artık yok. Kesin boyutu bilinmiyor ama en azından Floreslilerden daha büyük olduğu tahmin ediliyor.
Belki bu devasa leylek daha kötü görünebilir ama yaşayan akrabaları daha çok leşçil olduğu için muhtemelen bu akbaba da aynı davranışa sahipti. Yine de en yakın yaşayan akrabası olan akbaşlı akbaba bazen avlanır ve dört buçuk kilograma kadar olan hayvanları öldürür. Flores akbabası en az bunun iki katı olduğunu varsayarsak, Floresli çocukları yine onun av aralığına giriyordu.
Elbette avlanmak muhtemelen bu kuşlarla yaşadıkları en büyük sorun değildi. Yiyecek için rekabet onlara büyük zorluklar çıkarmış olmalı. Kanıtlar, Floreslilerin yaptığı avların üzerinde çoğu zaman leşçil izleri olmadığını gösteriyor. Bu da yiyecek konusunda sık sık diğer avcılarla kapıştıkları anlamına geliyor.
Yine de bu kuşların hiçbiri adanın asıl tehdidi değildi. Bu ünvan hala Flores'te var olan bir başka hayvana aitti: Komodo ejderi. Hala dünyanın en büyük kertenkeleleri olan bu dev varanlar, Flores'te dahil olmak üzere Endonezya'nın birkaç adasında yaşıyor ve Pleistosen döneminden beri insanları korkutuyorlar. Komodo ejderi, şüphesiz o bölgenin en büyük kara avcısıydı. Boyu üç metreye ulaşan örnekleri bulundu ve bazen ağırlıkları doksan kilograma kadar çıkıyordu.
Ama onlar sadece büyük değildi. Onları çok korkunç gösteren başka özellikleri de vardı ve muhtemelen bu yüzden King Kong filminde onlardan ilham alındı.
Her komodo ejderinin ağzı korkunç dişlerle doludur. Bu dişler yassı, kavisli ve tırtıklıdır. Tıpkı teropod dinozorların dişleri gibi, yani çok keskin.
Komodo ejderi bu dişleri kullanmaktan hiç çekinmez. Çünkü biri düşerse kırk gün içinde yenisi çıkar.
Sevgili dostlar, videonun sonuna kadar bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Eğer buzul çağı ile ilgili videoları seviyorsanız ve bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu destekleriniz bize büyük motivasyon veriyor ve çok daha güzel videolar hazırlamamıza yardımcı oluyor.